İkimiz de mi iki? Boş boş konuşacaklar şimdi.
Ya onlar
Ama olsun, oturup keyif yapacağız şimdi.
Orada da
Nasıl sallanıyor? Oo, baksana.
Düşerler düşer.
Niye sallanıyor bu kadar ya?
Kaptan.
Ayıptır sorması, ne bok var şimdi bu adada?
Otur kayda alıyor. Ya bir şey yok lan. Evet, şu an Sedir Adası'ndayız. Tekne bizi buraya bıraktı. Onlar başka bir yere gidecekler.
Kazıklamak için.
Girişte turistlere dört yüz elli, müze kartı olanlara iki yüz elli. Bakalım ne yapacağız.
Kartı olmayanları yine dört yüz elli. Uğrayalım. Bakalım.
Tamam, gezelim.
Sonra plaja iki saatimiz var zaten. Tamam.
Evet, biz adaya geldik. Müze kartla indirim iki yüz elli T L. Müze kartsız dört yüz elli T L. on üç euro. Yok ki bir şey.
Papaz var mıdır? Papaz var mıdır?
Ha, orası.
Gidip günah çıkartalım. Bu ne lan, eşek oldu.
Burak kilise varmış.
Baya eski bir yer ama ya, değil mi?
Adı kilise de bir şey almamış.
Yani yeni bir yer değil hani, ben daha şey düşünüyorum.
Kıstak Kilisesi.
E bakalım.
Yıkılmış oğlum. Orası neresiymiş Burak?
SARNIÇ. Burası sonradan yapılmış. Öyle diyordu. Normalde sadece şu ön tarafmış. SARNIÇ daha sonradan eklenmiş. E bakalım mı? Şöyle.
Acaba onlar da nöbetçi kuleler mi ne? Baksana onlar girişte. İki tane boğazın giriş orası.
Gel gidelim. Drone çantada değil mi?
Yes.
Uçururuz ya gizlice. Ne olacak? O kadar sıkı denetim yoktur. Var mı da?
Nerede demek?
Burada drone ile ilgili hani.
Drone uçurursa biz de uçuracağız.
YouTube'u kapatırlar bak sonra atayım deme.
Valla.
Evet arkadaşlar, gezmek o kadar da güzel değil. Buradan söyleyeyim, sıcağın bağrında yürüyoruz. Çalışanlara sesleniyorum, çalışmaya devam edin. Ya dur ya.
Seni bombalasınlar biraz yorumlarda.
Şey nerede acaba? Neydi? Tiyatro. Bir de kaleymiş herhalde. Beçin kalesi gibi sur filan diyordu orada. Surların dışında diyordu orası.
Nerede?
Orada yazıda okumadın ki sen yazıyı.
Yazılar okumadın mı?
Surların dışındadır diyor orası.
Bak orası.
Oo.
KLEOPATRA plajı şey yok.
Plaj iyiymiş ha.
Oraya giriş yok. Ne saçma değil mi?
Şimdi okuma basamıyoruz mu?
Basamıyor. Güvenlik var. Bekliyor orada.
Bassam hapse atarlar mı?
Bilmem.
Ben atlasam şuradan zaten kum. Deniz iyiymiş ama. Baksana masmavi.
Ha. Renge baksana bırak. Gelsene mi bırak. Manzara güzelmiş ama. Evet, Kleopatra plajına geldik. Şu orta tarafta görünen kumsala giriş yasak ama denize girebiliyoruz.
Arkadaşlar eğer yüz bin like gelirse buraya atlayacağız. <laughs> Sonumuz meçhul. yüz bin like gelirse atlıyoruz buraya.
Bak bir tane daha tekne geldi orada.
Peynirler.
O, o daha büyük.
O dört katlı. Şöyle baktığında. Aynen.
Şunu bir dakika çeksene be.
Aa, bas, adam bas. Aha girdi, vallahi da girdi. Hani?
İşte.
Hani güvenlik hangisi ki?
Bekliyor tepeden.
Ha şey, güvenlik kulübesinde. Aa, bir defa basmak istiyorum. Aa, basıp çekeceğim ayağımı. Bir şey derler mi?
Yok şeye söyle, güvenlikçiye söyle. Peki biz kumsala girmek neden yasak diye.
Abi bir defa ayağımı bassam ne olur? Hayır derse de az önce bas diyeceğim. Ona niye bir şey demedin diyeceğim.
Tabii canım, onlar da seni bekliyor.
Aa Begümler giriyor.
Kayalık varmış Burak.
Ha burada da.
Hani ne özelliği varmış ki bu kum? Değil mi?
Aa teyze de çıktı. Aa oturdu kumsala. Bu yasaklar bir bize var ya, görüyorsun değil mi?
Gördüm bak, onu da oturma dediler.
Ya oturuyor ama. <laughs>
Bak işaret ediyor.
Allah'ım kalkar mısın oradan?
Gezelim mi oraları?
Gidelim ya.
Tamam.
Denize girip ne yapacağız sadece?
Teyzemler nerede?
Onlar girdiler. Gördüm bak oradalar.
Tamam, biz de gidip dolanıp gelelim, oturalım.
Şurası ne? Biliyor musun?
Orası önemli bir yer değil ya.
<laughs>
İnsanların şey herhalde.
Tesis gibi bir şey.
Kalmalar için tesis gibi bir şey.
Ha büyük kiliseymiş bak. Gidelim mi be?
Tam geldim ben, sonra ona gidelim.
E gidelim iki dakika ya.
Şu kutsal olan Agora antik.
Tiyatro kutsal alan dur. Kutsal su içelim.
Hiçbir şey kalmamış ki.
Kutsal su içelim. Yılanla akrep tehlikesi diyor.
Olur mu olur mu?
Olur vallahi. Tehlike dediğine göre sokmuşu.
Onun etrafını da çevirmişler.
Zamanla millet. Hmm.
<clears throat>
Arkadaşlar ölürsem hakkı helal olsun herkese.
Öyle diyorsun ha.
Ben ilk defa gördüm böyle tehlike yazdığını. Yılan tehlikesi diye.
E, normal. Şu ileride tiyatro vardı. Tiyatro çökmüştü ama. Evet, biz daha önce de buraya gelmiştik. E, ilerideki o yazan kutsal alan ve agora olan yerler tahrip edilmiş. Hiçbir şey bırakmamışlar. Neredeyse hiçbir şey kalmamış. Ki antik tiyatro var. Antik tiyatronun da bazı şey çoğu yere çökmüş. Bazı kısımlar ayakta kalmış. Onun dışında bir orada şeyi var. Girişteki Kleopatra plajı var. Bir de denize girmek için öndeki alan var. Başka bir şey de yok bu adada. Az önce de söylemiştik. Müze kartınız varsa iki yüz elli T L'ye iniyor. Yoksa e, dört yüz otuz muydu? dört yüz elli lira yapıyor. Turist olursanız fiyatlar değişiyor. on üç euro ve diğer rakamlar da var. Tam görememiştik onlardan. Burada armut ağacı. Burada bizi teknemizi bıraktı. Kleopatra plajına girmek isteyenler inebilir dedi. Kendisi etrafımızda e, adanın diğer tarafından sağında solunda demir attı, orada bekliyor. Saat iki ellide orada olmamızı istediler.
Ama arkadaşlar e, eğer böyle bir tur isteğiniz varsa biraz araştırmanızı tavsiye ederiz. Mesela biz çok araştırmadan e, turun ismini vermeyelim.
Hayır.
Bir turla gittik. Çok böyle hani Tam istediğimiz zevki vermedi, anlatabildim mi? Çok böyle o deneyimi yaşatmadı. Hani iyice araştırırsanız sizin için daha sağlıklı bir tur olur.
Şurada tiyatro ve Apollon kutsal alanı var. Yanılmıyorsam şurada güzel bir tane alan vardı. Tiyatronun olduğu yer herhalde.
Haritası. Hmm, bak o gördüğümüz evleri de gösteriyor galiba.
Bak. Hayır, bu gişeden başlamış.
Kilise.
Apsisli yapı, büyük yapı, kubbeli kilise, mozaik tavanlı kilise, genç dönem liman yapısı, Apollon kutsal alanı. He, on altı ve on beş. Apsisli yapı, büyük yapı. on dört, kubbeli kilise.
Kilise orası. Bizim karşıda gördüğümüz evler şunlar değil mi? on beş ile on altı.
Evet, onlar.
Ne demiş? Büyük yapıyla apsisli yapı.
Yapılarmış bunlar. Agora burasıymış. Bak burada bir şey yok.
Ne taşıymış acaba? Olur belki.
Yani hani bazen akıl mantık işi değil. Düşünsene eski çağlardan sen gelmişsin, burayı bulmuşsun. Buraya yerleşmişsin. Ekmek yok, su yok. Ne bileyim, adada sadece bir zeytin ağaçları, başka da bir şey yok. İnsanlar buralara yapı inşa etmişler. Kleopatra plaj açmış kendisine. Anlatan birileri olsa da biz de dinlesek.
İşte arkadaşlar bu
Ve yine kendine yetebilecek orada bir tane büyük bir tane tiyatro alanı var. Bu kadar insan bu adada nasıl yaşamışlar? İlginç.
yani arkadaşlar bizim turumuz gereği bir rehber yok. Dediğim gibi öncekinde de daha iyi bir tur araştırıp daha güzel bir deneyim alabilirsiniz.
Yani İlla ki evet, buraya rehber adı, rehber eşliğinde bir turla gelmek daha iyi olurdu.
Aynen. Rehber çok daha güzel anlatır size buraları. Biz kendi gördüklerimizle yorum yapmaya çalışıyoruz ne kadar olsa da.
Evet. Biz kendi açımızdan yorumluyoruz buraları.
Hmm, amfiteyatro.
Evet, burası antik tiyatronun olduğu yer dediğimiz gibi. Çoğu yere çökmüş.
Hmm, daha kazı varmış herhalde.
Ortaya yazmışlar. Burası böyle değildi. Oradan bir yapı çıkarmışlar.
Oo, iki bin beş yüz kişi kapasitesi varmış.
Evet, bu kadar. Bu kadar insan bu adada ne yapmışlar? Soru işareti. Evet, şuradan biraz manzaraya bakalım. Bizim tekne görünüyor mu acaba burada? Bizim tekne bizi bırakıp gitti.
Biz daha önce de gelmiştik buraya. Şu ileride kutsal alan var. Şimdi önüne geliyor. Orada pek fazla bir şey bırakmamışlar. Burası bence burada yerler var. Bak burası kutsal alan burası. Bunları yeni yapmışlar. Biz geldiğimiz zaman onların içinden yürüyerek geçmiştik. Zaten bundan sonrasına da izin vermemişler. Biz oralara da geçmiştik. Apollon kutsal alanı. Burası da Apollon kutsal alanı. Görünürde şu parçalardan başka hiçbir şey kalmamış. Şimdi gidiyoruz Kleopatra plajına yüzmeye.
Evet, bugünümüz nasıl geçti? Sırayla özetleyelim. Ayakta geldik Ören'e. Yolculuğumuz zor geçti. Burak Gil arkadaydı. Tekne turuna saat dokuz buçukta yetiştik. Saat onda hareketimiz başladı. Kleopatra plajına gittik. Öncesinde koylara girdik. Dalışlar falan yaptık. Güzel drone çekimleri aldık. Ee, sonra Kleopatra plajına gittik. Orada drone uçuramadık. Ama video kaydıyla ada içerisinde biraz dolaşmalar yaptık. Güzel yerler gezdik. Sonra denizimize girdik. Onun dışında böyleydi. Sence nasıldı Burak?
Bence de dediğim gibi tekne turu biraz kötüydü tekne olarak, direkt tur olarak. Ama gezdiğimiz yerler güzeldi. Yani özellikle Kleopatra plajı çok güzeldi. Tavsiye ederim çoğunlukla herkese.
Ya suyu, suyu bayağı güzeldi.
Aynen, suyu çok berrak ve güzel. Yani ama önceden söyleyeyim, fiyatlar biraz pahalı.
Evet, fiyatlar bayağı pahalı.
Arkadaş çok pahalı.
Önceki gittiğimizde böyle değildi. Müze kart geçiyordu ama
Yani nasıl diyeyim, bir tane dondurma yüz seksen lira o- orada.
bir tane dondurmanın fiyatı yüz seksen T L. Bildiğimiz Aldi'de, Magnum her ne varsa işte. Markette A yüz bir'de olan dondurmanın fiyatı adada yüz seksen T L. Bu yönden çok pahalıydı. Giriş ücreti müze kart olmasına rağmen biz önceki gidişimizde müze kart vardı mesela. O zaman bedavaya girmiştik. Şimdi müze karta indirimli iki yüz elli T L. Normal hiç yoksa beş yüz T L. Bu açıdan videonun başında da söylemiştik, öyleydi.
Ama yani şöyle diyelim, denize girmek dışında başka bir sevkiniz yoksa çok tavsiye etmeyiz adayı.
Evet.